Şimdi Türkiye'de borsa iniyor çıkıyor. Borsadan para kazananlar belli. Kaybeden de belli. Kaybeden sadece küçük yatırımcı. Küçük, küçük yatırımcı elindeki parayı kaybetmemek için 3 kuruş 5 kuruş elinde ocağında ne varsa götürüyor. Aklının yattığı veya da birilerinin tavsiye ettiği hisse senedine yatırıyor. Ondan sonra borsa hop çıkıyor hop iniyor. Bu arada küçük yatırımcının o küçücük parası giderek küçülüyor. Minnacık bir şekilde küçük yatırımcının cebine geri dönüyor ama paranın büyük bir kısmı borsada küçük balıkları yiyen büyük balinaların, köpek balıklarının cebine gidiyor. Şimdi borsada işlem hacmi denilen bir şey var. Herkes işlem hacminden bahsediyor. İşlem hacmi şu kadar genişledi, bu kadar daraldı diye. Aslında genişleyen veya daralan bir şey yok. Borsada dönen para aynı. Borsaya dışarıdan gelen sadece küçük yatırımcının parası var. Sadece bu küçük yatırımcının küçük küçük paraları borsanın büyük devleri arasında eşit şartlarda paylaşılıyor. Şimdi borsadaki bu paylaşımın nasıl olduğunu size bir fıkrayla anlatmak istiyorum. Köylünün biri yaşlı eşeğini pazara çıkartmış. 50 milyon liradan satacak. Bir müşteri gelmiş, demiş ki bu eşek kaç para? Köylü 50 milyon lira demiş. Tamam demiş, alıyorum. Almış 50 milyon lirayı. İleride gitmiş başka bir tezgah kurmuş. Aynı eşeği satmaya başlamış. Bu arada eşeğini satan köylü şöyle bir pazarı dolaşayım derken bakmış ki kendi eşeğini bir önceki kendisinden alan köylü satıyor. Yanına yaklaşmış, kaç para bu eşek demiş. Köylü demiş ki 100 milyon lira. İlk eşeği satan köylü bundan çok şüphelenmiş. Demiş ki bizim eşekte bir keramet var. Bak 50 milyona aldı adam 100 milyona satıyor. Tamam demiş, alıyorum. 100 milyon liraya ilk 50 milyona sattığı eşeği köylü geri almış. Sonra biraz ileriye başka bir tezgah kurmuş. Bu sefer eşeği kendi satmaya başlamış. İkinci satın alan, eşeği satın alan köylü pazarı dolaşırken bakmış ki kendisinin 100 milyon liraya sattığı eşek 150 milyon lira olmuş. O da demiş ki bu eşekte bir keramet var. Bak adamdan biz 50 milyona aldık. 100 milyona geri aldı ama 150 milyona tekrar benden geri aldı. Bu sefer bu geldi gittiler arasında eşeğin fiyatı 1 milyar liraya kadar çıkmış. 1 milyar liraya en son satan köylü pazarı terk etmiş gitmiş. Bu arada başka bir müşteri gelmiş eşeğin başına. Demiş ki eşek kaç para? En son eşeğin elinde kalan köylü demiş ki 1 milyar lira. O da demiş ki ne yapıyorsun sen, bu eşek 1 milyar lira eder mi? 50 milyon liralık eşek. Ah demiş, 1 milyon 50 baremini görseydi, o direnci kırsaydı 1,5 milyara kadar yolu vardı bu eşeğin demiş. İşte borsanın hikayesi bu.